Çok kuru bir fasulye istiyorum.
Peki ağam, şimdi.
Buna manyak Hüsnü derler. Tam tımarhanelik. Bu Hüsnü sizin mahalleyi iki saniyede sekize böler.
Başka emriniz var mı efendim?
Bunun neresi kuru fasulye? Baksana ulan, fasulyeler su içinde. Kuru fasulye dediğin kupkuru olur. Fasulyeleri kurut getir.
Sayın abicim, fasulye dediğim böyle olur. Ben bunları nerede kurutayım?
O zaman dükkanını dağıtayım da aklın başına gelsin. Bir tane fasulye kurutma makinesi al. Sen de kalk. Oturun. Sen öyle kal. Otur. Hı.